Rahmetli böyük ustazımız, müerriximiz, Erbil'in tanınan şahsiyetlerinden birisi olan kıymetli Şerzad Şeyh Muhammed'in 40. gününe hepiniz hoş gəlibsiz. Programımızın açılışını bir tilavet Kur'anla istirik yapağın. Ondan sonra dostları, akrabaları ve yaxınları üzerine inşallah seyirləşəcəkdir. İlk olarak tilavet Kur'an'la istirik başlayalım.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Xoş gəlibsiz. Təbii bu gün Ustad Şerzadın anma törənidir. Bu gün Ustad Şerzadın sevənlərini, arkadaşlarını, akrabalarını buraya toplamışıq.
Yazı olarak, el yazısı olarak, arşiv, eski kitaplar olarak, mahtutat olarak hepsi yanımdaydı. Ve her defada işte birini gösterirdi. Ben giderdim xəstə sormağa, özü usul xəstə 5 dakika, 10 dakika insan gider. Yanında 2 saat, 1,5 saat kalırdım. Bu şeyleri beraber oxurduq. Allah rahmet eylesin, cömeti nurla dolsun. Amin. Teşekkürler.
Selamun Aleyküm. Cümleten iyi akşamlar. Rahmetli ile aramızda olan anlar çok çoktu. Çünkü bizim fiili olarak edebiyatta veya yazılarını zamanında Irak Milli Türkmen Partisi'nin radyo ve televizyonu, ondan sonra Türkmen Eli gazetasının sıfır sayısından belə bizimle rahmetli Şerzad her vakit başlamıştı, işlemişti yazılarını. Hem bizim televizyonumuzda, Türkmen Eli televizyonunda programı var idi. Edebi program, folklor programlı. Yanı sıra da dini programı da var idi rahmetlinin. Yani her taraftan bu hizmetini bu şekilde devam etmişti. Ve bu hizmetini edebi alanda ve dini alanlarda da hem yazılarında hem de kitabında yansıtmıştı, kitaplarında. Şiirlerine de bir baktığımızda yazmış olduğu mesnevi veya şiirlerde de daimen bu iki tarafı ihmal etmemişti. Zaiden büyük bir çerçeve içinde Erbil'i oraya, Erbil'in güzelliklerini Əks etdirməyə çalışırdı. Bu kere öz şeyinə görə, yəni Erbilə necə baxırdı, o zaiden almış olduğu bilgiləri tədvin, ustazlar madem burada, mən həddim yox çalışmaq, amma tədvin çox mühimdir.
Haberleri Arapçası kuvvetli olduğu için tercümesini yapardı.
Adam bir çox verici bir adam idi, ataı var idi. Yani sadece bir dallarda yok. Mesela bir tane oğlu, bir tane siyasiydi. Baxasan və siyasətdə ilgilənir, ayrı dallarda yok. Bu adam yer cennet inşallah bütün tərəflərdə çalışırdı.
الناس صنفان: موتى في حياتهم وآخرون ببطن الأرض أحياء. Bu da onlardandır. Ama mənim sələşmağım iki mihvərdə. Bir mihvər özü üzərinə, bir mihvərdə də bir bizlərə am sələşim. Rəhmətli Şerzad təsəvvür edək ki, yox imiş. Bu əsərləri qalmamış. Nə bir fəraq var. Doldurdu. Durmadı xəstəlikdə, durmadı ehtiyaclıqda. Atası ha var idi.
İnşallah hepiniz ki gəlibsiz bura, inşallah dua və rəhmət yolasız bu ustad üçün. İnşallah yeri cənnəti, və uşaq, Allah sabır versin uşaqlarına və ailəsinə hər vaxt. İnşallah biz də bir vəfatı bu insan üçün.
Erbil Destanı. Hak Allah'ın adından, Resul'ün imdadından yazdım eski günleri, açtım kördü günleri. Erbil'im koca yaşlı, zihende belli başlı. 7000 yıldı tamam, Erbil'de hayat devam.
Tabii bugün üstadımız rahmetli Şerzad Şeyhoğlu 40. gün anma töreni. Üstadlarımız, ağabeylerimiz konuştuğu bu münasebetle onların sözleri üzerine mutlaka akid sözümüz yoktu. Ama gene de arkadaşlar buyurduğu gibi bir vefa olarak, bir arkadaş olarak eserlerini, işlerini dile getirmek ara sıra.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Tabii bu bir vefaydı, bugün geldiniz buraya.